İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah, Allah, Allah demeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cennetini cemalini görmek istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi nasıl tövbesiyle göçmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e sen yardım eyle ya Rabbi. Bekarlara tez zamanda hayırlı izdivaç, evlilik nasip eyle ya Rabbi. Evli olanları eşleriyle mutlu eyle ya Rabbi. Evli olanlara hayırlı zürriyetler nasip eyle ya Rabbi. İşi olmayanlara iş nasip eyle ya Rabbi. Aşı olmayanlara aş nasip eyle ya Rabbi. Rızkımızı helal yoldan kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, çalışmak ibadet dedik, ibadetleri unuttuk ya Rabbi. Bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi. Biliyoruz ki sen rezzaksın ya Rabbi. Biz seni unuttuk ya Rabbi, işle meşgul olduk. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Biliyoruz ki rızıklar senin elinde ya Rabbi. Biliyoruz ki sen vermeden kimse veremez ya Rabbi. Biliyoruz ki sen almadan kimse alamaz ya Rabbi. Bizleri bu teslimiyette olanlardan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, evlatlarımızı kıyamete kadar abidlerden, zabitlerden eyle ya Rabbi. Bu tekkede ya Rabbi abidlerin, zabitlerin, muttakilerin, salihlerin, salihlerin geçmesi nasip eyle ya Rabbi. Evlat sahibisi olmak isteyenlere hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı zürriyetler nasip eyle ya Rabbi. Mahpushanelerde olan kardeşlerimize de tez zamanda beratlarına kavuşması nasip eyle ya Rabbi. Aramızdan geçenlere sen rahmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Haydar amcamızın da hastalığına, şafi adın hürmetine şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ameliyatını başarılı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. İslam alemine yardım eyle ya Rabbi. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Doğu Türkistan'a yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Filistin'e, Mescid-i Aksa'ya yardım eyle ya Rabbi. Kudüs'e yardım eyle ya Rabbi. Suriye'ye yardım eyle ya Rabbi. Şam'a yardım eyle ya Rabbi. Halep'e yardım eyle ya Rabbi. Doğu Türkistan'a yardım eyle ya Rabbi. Myanmar'a yardım eyle ya Rabbi. Şu anda işgal altında olan Filistinli kardeşlerimize de yardım eyle ya Rabbi. Fetih nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, ebabil kuşlarıyla, fil ordusuyla, ümmeti Muhammed'de Ya Rabbi senin manevi ordularınla orayı tekrar fethetmeyi bizlere, hepimize, cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Kudüs'te ya Rabbi tevhid sancağının dalgalanması nasip eyle ya Rabbi. Bütün İslam beldelerinde tevhid sancağının dalgalanması nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlarımızın fethi için, şerlerimizin defi için, dualarımızın kabulü için, ümmeti Muhammed'in sağlık, sıhhat, afiyeti için, geçmişlerimizin ruhu için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, bu ibadet taatlerimizin kabulü makbulü için, Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, İlle de senin rızan için, Allah rızası için. El Fatiha. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Evet, Rabbim kabul eylesin. Rabbim kıyamete kadar, ömrümüzün son demine kadar inşallah böyle aşk ile zikir yapmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Evet, biraz sonra kutsal emanetlerimizi inşallah ziyaret edeceğiz. Bittikten sonra da kalmak isteyenler tesbih namazı kılacağız. İnşallah birlikte kalmak isteyenler de tesbih namazına kalabilirler. Tesbih namazı ömründe bir defa gücün yetiyorsa, yetmiyorsa yılda bir defa, yapamıyorsan ayda bir defa, yapamıyorsan haftada bir defa, yapamıyorsan günde bir defa, ömründe bir defa kılmak gerekiyor. İnşallah birlikte eda edeceğiz. Rabbim hepimizden razı olsun. Rabbim sağlık, sıhhat versin. İnşallah bu meclisten dağılmadan o ilk doğduğumuz günkü gibi tertemiz oluruz inşallah. Rabbim Şeyhimiz Şeyh Abdullah Hazretlerine rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Dervişanına, sevdiklerine sabrı cemiller versin. Rabbim o büyüklerimizin, üstadlarımızın yolundan, izinden gitmeyi hepimize nasip eylesin. Evet, herkes birbirine hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Aşk ile, Canı gönülden, Bizden yana da helal olsun.
helal olsun. helal olsun.
Allahu Teala hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Celle Celaluhu. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber.